Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni ve eğlenceli ve gerçekten gelecek vadeden bir oyunla sizlerleyim. Oyunun ismi Recharge ve Türkçe seçeneği de var. Room Games'in yaptığı bir oyun bu. 28 Temmuz'da erken erişime açıldı. Zaten aşağıda da yazıyor. Bakın, bu oyun şu anda erken erişim aşamasındadır. Bazı özellikler beklendiği gibi çalışmayabilir ve değişiklikler beklenmelidir. Yani bir aralar Revolt diye bir oyun vardı. Bilenleriniz olacaktır muhakkak. Eğlenceli bir oyun. Gerçekten gelecek vaat ediyor. Özellikle hem araba yarışını seviyorsanız, hem eğlenceli araba yarışını seviyorsanız, aksiyon dolu, aynı zamanda kumandalı araçlara ilginiz varsa ki ben birkaç tane kumandalı araç elimden geçti ve detaylarını da çokça bilirim, çokça modifiye ettim bu zamana kadar. O yüzden ben çok keyifli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başlamadan önce şöyle bir arabayı, detayları, her şeyi göstereceğim. Şu Steam sayfasındaki özellikleri size okumuş olalım abi. Ve bakın burada zaten videosunu geçiyorum. Birazdan göreceğiz. Ekstra detaylara gelecek olursak, Recharge Arcade eğlencesiyle simülasyon odaklı kontrolü birleştiren gerçek bir Simcade RC yarış oyunudur. Yani kontroller tabi bayağı bir keskin. Ben küçük bir deneme yaptım. Birazdan göreceksiniz zaten. Hani biraz arcade o anlamda. Tabi kumandalı arabaların da öyle keskin dönüşleri var. Aslında gerçek hayatta o da ayrı konu. Gerçekçi fizik sistemi, etkileyici grafikler ve kapsamlı özelleştirme seçenekleriyle daha önce hiç yaşamadığım bir RC yarış deneyimi sunar. Tek başına veya arkadaşlarınla birlikte profesyonel RC pistlerinden plajlara, luna parklara ve kaykay parklarına kadar farklı ortamlarda yarışabilirsin. RC tipi kontrolcüler ve gamepad'ler dahil olmak üzere geniş kontrolcü desteği sağlar. Ben de Xbox Gamepad ile şu anda sorunsuz bir şekilde az önce küçük bir deneme yaptım. Hem tek oyunculu hem çok oyunculu modlar var arkadaşlar. Tek oyunculu modda farklı zorluk seviyelerine sahip yapay zekalara karşı yarışabilir veya kendi hayaletinde mücadele ederek en iyi dereceni geliştirmeye çalışabilirsin. Çok oyunculu modda 12 kişiye kadar çevrim içi yarışlar desteklenir ki bence bu mod çok eğlenceli olacaktır. Arkadaşlarınla özel lobiler oluşturabilir veya dünya çapındaki oyuncularla halka açık yarışlara katılabilirsin. Hangi modu seçersen seç, her yarışta yoğun ve tatmin edici bir rekabet seni bekliyor. Recharge hem performans hem de görsel anlamda tamamen sana özel bir RC aracı tasarlamana olanak tanır. Birazdan kısmen göreceksiniz arkadaşlar zaten. Motor, ESC ve şase gibi parçaları geliştirerek aracını zorlu pist koşullarına hazırlayabilirsin. ESC'ler kumandalı araçların beyinleridir arkadaşlar. Çok önemlidir aslında. Yani motorunu ve ESC'sini, şasesini ve aynı zamanda özellikle pilleri de çok büyük değişikliğe arabayı yani direkt farklı bir boyuta taşıyabilir. Aracın görünümünü boyalar, çıkartmalar ve gövde seçenekleriyle özelleştirerek tarzını yansıtabilirsin. Birazdan göstereceğim zaten keplerini, yani gövdelerini değiştirebiliyoruz. Hız, kontrol ve stil arasında ideal dengeyi yakalayarak tam falan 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 filan.
Recharge'da her biri farklı bir yarış deneyimi sunan çok sayıda pist bulunur. Gerçek RC yarış pistlerinden ilham alınarak tasarlanmış. Yarışları plaj, Luna Park, Kaykay Parkı, her pist kendine özgü zorluklar sunar ve tekrar tekrar oynamaya teşvik eder. Şimdi abi bla bla bla. Burada tabii çok güzel şeyler yazıyor. Küçük bir az kapsamlı olacak şekilde. Şimdi burada bakın zaten burada gelecek şeyleri yazmışlar abi. Neler geleceğini. Güzel şeyler gelecek. Bakın drift kısmı bile var. Yani ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hani gerçekten öylesine hype'lamak için söylemiyorum. Gelecek vaat ediyor. Eğer doğru hamleler olursa çok eğlenceli bir oyuna dönüşebilir. Tam olarak Rocket League gibi bir oyun çıkacağını zannetmiyorum. Özellikle Rocket League sevmeyenler daha çok böyle kompetitif, direkt kafa kafaya yarış, hani birbirini parçalamaktan ziyade veya bir sürü modu olan seçenek sevenler ve özellikle kumandalı araçlara da ilgisi olan varsa bilmiyorum abi, deneyin veya az bekleyin. Bazı şeyler gelip oyun gelişmeye devam ettikçe ki ama fiyatı değişebilir tabii. Ona göre bakarsınız. Şimdi ben şu anda zaten Avrupa'da olduğum için tam fiyat şeyini size söyleyemiyorum. Siz kendiniz ona bakarsınız. Şimdi burada çok oyunculu modumuz var. Oda da kurabiliyoruz daha önceki söylediğim gibi. Garajımız var ve bakın garajda işte hız, torku yazıyor, ağırlığı, pil ömrü. Bunlar çok iyi abi. Hani yarış odaklı mı, drift odaklı mı, aracı özelleştirmeye girebiliyoruz. Bakın burada bir sürü seçeneklerimiz var. Şaside, kozmetikte bakın burada farklı keplerimiz var. ESC dediğim gibi aracın beyni. Burada bunlar açıldıkça geliştirebiliyoruz. Motor da aynı şekilde, pil de aynı şekilde, tekerleklerde de abi bak. Burada mesela sahip olunan bu ama hani yol lastiği, işte drift lastiği vesaire vesaire bir sürü şeyle değiştirebiliriz. Yani bize ne kadar özelleştirme sunacak zamanla da göreceğiz. İlerleme kısmında burada abi ekstradan bakın. Ekstra ilerleme. Abi şuna bakar mısın? Hachiroku var burada ya. Güzel şeyler var abi. Güzel şeyler var. Lider tablomuz da var burada. Eğitime direkt girdiğimiz zaman abi bizi buraya atıyor. Şimdi şöyle bir gariplik var. Tamam eğlenceli, güzel gidiyoruz falan ama çok keskin dönüşler var dediğim gibi. Ayarlar yüksekte, ekstrem dediği şu anda. Ama kamera bir yerde biraz dönüyor arkadaşlar. Ve o dönüşü yaptığı zaman biraz görüntü bakın zorlaşabiliyor. Yani tam olarak arabayla birlikte dönmüyor ama eğlenceli gözüküyor abi. Gerçekten eğlenceli gözüküyor. El freni vesaire hepsi var. Bakar mısın şu keskin dönüşlere? Kamera detaylarımız da güzel bence. Şu kamera çok aksiyon dolu. Özellikle sürati çok hissettiriyor abi bu kamera. Ekstra tabii daha atraktif kameralar da var burada abi. Misal. Araba ortaya çıksın. Burada da default kameraya zaten geçebiliyorsun. Bilmiyorum abi, eğlenceli geldi bana. Hani özellikle ilerlemeler başlayınca ve işte online lobiler vesaire vesaire arabayı da geliştirmeye başladıkça karşımıza nasıl sürprizler çıkacak ben de çok merak ediyorum. Şimdi burada iyi güzel eyvallah hoş geziyoruz. Biraz şuradan Allah oğlum oha.
Arabayı sıfırlayabiliyoruz. Oğlum daha yumuşak geçersin diye düşündüm. Bir buggy'sin sen sonuçta ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Eğlenceli gözüküyor ya. Yüz güldürüyor ha. Bayağı yüz güldürüyor. Şimdi arkadaşlar ben merak ediyorum. Bir şuradan bir tekli yarışa girelim ya. Yani bize ekstra seçenekler çıkartacak mı onu da merak ediyorum. Dur mouse'u alayım. Ufak tefek sıkıntılar olabiliyor. Buradan pistimizi seçebiliyoruz. Harita genel bakış. Tur sayısı 3. Harita seçeneklerimiz. Muhakkak zamanla haritalar eklenecektir. Oo, skate park. Eğlenceli yerler var ha. Oo, şurası da Rally Adventure haritasına benziyor Forza'daki. Construction Snail diyor. Biraz böyle sanki kapalı go-kart pisti gibi. Downtown Carpet. Valla bunu seçelim bence. Sanki biraz daha fazla mı düzlük var? Dur bakalım baştakine bir daha. Yani çok da farkı yok aslında. Ya abi dert çıkarsın bize ya, ne olacak? Yapay zeka sayısını seçebiliyoruz. Yapay zeka zorluğu. Ve buradan abi direkt oynaya giriyorum. Oo, bir de karanlıkta mı oynayacağız? Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Lan oğlum. Tabi alışmak gerekiyor abi. Gençler sakin. O kadar keskin ki dönüşler. Biraz baş döndürücü gelebilir size. Lan oğlum ne yaptın? Nereye gidiyoruz? Bir dakika, düz dönmedik mi? Oğlum sıfırla arabayı. Evet abi. Aracın fiziklerine alışmak gerekiyor arkadaşlar. O kadar keskin dönüşler yapıyor ki gördüğünüz gibi. Ufak ufak biraz adapte oluyorum. Frenden ziyade gazı kesip sanki dönmek daha mantıklı gibi. Daha net dönülüyor gibi hissettim. Kaçıncı olduğumuzun önemi yok. Oyunu görmeniz için sonuçta yarışıyoruz. Bakın hafif bir çapraz görüntü var farkındaysanız. O çapraz görüntü dönüşlere göre vesaire biraz can sıkıcı olabiliyor sanki. Arabanın kontrolü açısından. Evet abi bak. Fren yaptığımız zaman araba götü başı dağıtıyor. Ama gaz kesip döndüğümüz zaman daha rahat ediyoruz. Uç bakayım aslanım. Oğlum şu taklayı atma ya. Bak değişik şeyler oluyor. Bak gene aynısını yaptın. Gene mi beni arabayı düzeltmeme rağmen wrong way'e sokuyorsun? Ya tabii araca göre de pist seçmek lazım. Kitliyor bayağı. Gördüğünüz gibi dönüşler o kadar keskin ki. Hani direkt böyle pür dikkat odaklanıyorsun abi. Hızlı tepki vermen gerekiyor. O açıdan iyi. Oğlum bu defa yavaş geçeceğim şuradan. Gerçi bir dakika, burada patlamamıştık. Bak bu taklaya gelmiş.
İlk elin günahı olmaz diyelim. Aa bak frene bastım yine çok keskin duruyor ya. Aracın sesleri vesaire de iyi. ESC'den gelen sesler vesaire. Gerçekten hani gerçek hayattaki gibi. Oğlum bak iyi bari patlamadık ya. Abi işte temkinli gitmek gerekiyormuş. İki kere wrong way'e girmesek vallahi birinci bitirirdik ya. Baksana buna yaklaştık zaten. Evet, biraz daha adapte olduk farkındaysanız. Az önce ben oyunu açtığımda sadece bir görüntüye baktım arkadaşlar. Öyle hani bir dakika ya sürdüm ya sürmedim. Bak frene bastım yanlışlıkla. Hop, kaçıncılığa çıktık biz? İkinci, üçüncü. Burada çok sorun olmuyordu ama olsun, yavaşlayalım biz gene de. Evet. Biraz daha mantıklı gittik. Tamam, track bırakıyı da orada arabayı seçtirtmedim bize. Nerede track orada bırak. Oğlum bak şimdi. Şu arabayı düzelttiğinde wrong way'e doğru çıkartmasa tabii belki ona bir dokunuş yaparlar. Yalnız bu pist zevkliymiş. Buggy'ye göre güzel bir pist oldu bu. Oğlum kilitliyor ha. Hakikaten kilitliyor. Dönüş nerede? Abi hızlı çekim gibi. O küçük bir takılma hissettim. Önemli değil. Zamanla optimizasyonla ilgili de değişiklikler olabilir. Fena değil. Fena değiliz şu an. Öyle çılgın bizim götü başı dağıttıran tarzda bir uçmaca da yok. Şu an bu pistte. Ayarlara bir minimap var mı abi? Ya gerçi buraya baktım ama. Görüş. Gerçi bakın burada FPV kamera ile ilgili ayarlar da var. Görüş alanı vesaire. Hani bunlara da dokunuşlar yapılabilir. Türkçe olması güzel tabii. Direksiyon da var. Direksiyonla da oynayabiliyorsunuz. Ya direksiyonla tabii pek mantıklı olmaz abi. Evet abi, burada öyle bir şey yok. Devam et. Oğlum mouse çekil git. Bak adamlara nasıl durup avans verdim. Pauza bile basmadım. Mikro takılmalar görüyorum. Dediğim gibi ama abi olabilir öyle şeyler. Gençler hakikaten kilitli ya. Yalan yok.
Evet abi. Frene basmayacaksın. Gazdan çekip arabayı döndüreceksin abi. Yoluna soktuktan sonra gaza basıp devam. Seviye 3. Bak bir şeyler açılıyor. Bakar mısın abi şuna? AE86 ha? Burada açılan şeyler var. Buradan kepini değiştirebiliyorsun. Rengini, boyasını vesaire. Muhtemelen ayrı olarak ayarlıyorsun ama yani burada bu keple niye boyalı olarak çıkmadı? Çünkü sahip olunan. Gerçi buna da sahip olunan diyor. Parayla almıyorsun. Şurada bir color renklerden bakın. Değişiklikler. Pattern seçeneğimiz yok. Sticker gözükmüyor. Burada ESC'de ekstra açılan bir şey yok. Motorda yok. Pilde yok. Tekerleklerde var bakın. Abi eğlenceli şeyler çıkabilir gerçekten arkadaşlar buradan. Ad verebiliyorsun araca. Ekstra pratik. Zaten onu eğitimde vesaire de yapabilirsin. Yeni aracı oluşturabiliyorsun o şekilde. Hızlı katıl diyelim. Dur bakalım bir odaya katılalım. Katılmadı. Sanırım gene katılmadı. Lobi listesine bakacağım. Yani açılmamış olabilir tabii abi. Evet, şu an için burada bir şey göremedim. Ekstra onunla ilgili internetten bir araştırma da yapmadım açıkçası. Ama yani burada güzel şeyler var. Ha, şimdi olay burada değişiyor arkadaşlar. Bakın level'ımızdan dolayı öbür araçlara geçemiyoruz. Bakın level 1'de zaten buggy şasisi vesaire vesaire burada özellikler yazıyor. Bakın level 2'ye geçtik zaten. Burada ekstradan işte burada eklenen şeyler yazıyor. Bakın level 3'te de on-road şasisi geliyor. Level 3 olup şuna bir bakalım hemen. Skate Park'a geldim. Hemen bu yarışı bitirdiğimiz gibi abi level 3 oluruz. Gazdan vesaire çektiğin zaman hemen ESC ses veriyor. Bip bip diye. Ya girdiğin girdilere göre zaten o sesler geliyor. Normalde kumandalı araçlarda da. Uç bakalım ne yapacağım bilmiyorum. İyi bari. Şimdi bir frene bastım. Neyse burada zorluk çıkartmadı. Şöyle tepelerden dönelim. Oğlum. Bu hasar çalışmaları, damage damage falan görsellere bakalım ne olacak. Sonuçta aksı da kırabiliriz. Aa, ben buradan gideceğim. Wrong way olur gibi olup iptal etti. Ama oraya giriş koymuştu sonuçta. Dur biraz yukarıdan alalım. Lan! Abi haritaları ezberledikten sonra ruh hastası gibi gidersin burada. Net.
Tabii ki çok oyunculuğun çılgın bir zevki olacaktır. Özellikle bir de rank vesaire olursa eğlenceli olur. Çok bayağı güzel bir çerezlik oyun arkadaşlar ama hani oyunun gelişimine göre çerezlikten de çıkıp çok eğlenceli ve çok kişinin oynadığı bir oyuna dönüşebilir. Biliyorsunuz abi, neyse o. Hani ne görüyorsam onu söylerim ben. Üç kağıt yapmam, fazladan abartmam. Emin olabilirsiniz buna. Eksiklerini de söylüyorum zaten. Evet, son lapa girdik. Bundan sonra bitecek ve o arabayı göreceğiz abi. O arabayı görmeden bu videoyu kapatmam. Şöyle abartalım mı? Neşeli ya. Abi çok keskin dönüşler. Yani bunu bayağı bir oynayıp ondan sonra diğer araba yarışlarına geçtiğinizde aynı gamepad'le devam ediyorsanız ilk etapta bir sıkıntı yaşayabilirsiniz abi. Kontrollü çünkü alışırsan bunda bayağı. Bitiyor. Abi şöyle bir mini map'imiz olsa. Bitti. Evet, bakın aşağıda Personal Touch, Customize Your Vehicle dedi. Abi ben direkt buradan çıkacağım bak. Oradan açıldı. Evet, seviye 4 olduk. Garaj. Aracı özelleştir. Bakın on-road şasi. Direkt on-road şasiye geçtik abi. Ve direkt drift modunda. Normal yarış moduna geçiremiyor muyuz? Direkt o şekilde mi değişiyor? Kozmetik. Abi ya. İyi olmadı mı? Şöyle bir kırmızı yapalım biz bunu. Burada tabii başka araçlar da var bakın. Başka kepler de var. En sonda da Supra var. ESC'ler vesaire. Motorda da ekstra. Hepsi var abi. Seç bakalım bir. Değişikliğini de görüyorsunuz. Bakın burada ESC değişiyor. Motorda da aynı şekilde. Pilde de aynı şekilde. Bakın. Pil ömrü vesaire değişiyor. Tabii onları hesap etmek lazım. Mesela kimi pil çok daha güçlü ama pil ömrü daha düşük olabilir. Yani yarışa girerken sallıyorum 10 etaplı bir yarışta kesinlikle bu etken olacaktır.
Tekerleklerimiz de bu. Tamam diyorum ya, herhalde bu şekilde kaydediyorsun diye düşünüyorum. Baksana abi. Güzel gözüküyor ya. Hemen eğitime geçiyorum. Oğlum çok tatlı gözüküyor ya. Şimdi bir dakika. Drift lastikleri yok herhalde ama. Yalnız çok iyi yapışıyor yola. Gerçi öbürü de yapışıyordu. Güzel gözükmüyor mu? Şuradan böyle bir arabayı gösterebiliyoruz. Buraya kadar. Oğlum öbür tarafa. İç kameraya. Vay vay vay. Abi yani sürati aşırı hissediyorsun ha. Baksana. Evet arkadaşlar, Room Games'in Recharge oyununu size gösterdim. Eğlenceli bir oyun gerçekten, hoşuma gitti. Bakalım gelişmesini ben de sabırsızlıkla takip ediyor olacağım. Tatilden sonra da bu oyuna ekstra oynayabiliriz. Siz de düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Kanalda da görmek ister misiniz? Hani çok eğlenceli bir yere doğru gidebilir çünkü bu oyun. Bakalım hepimiz şahit olacağız, tanık olacağız. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.